Merhaba arkadaşlar, benim adım MetiNN. Sizlerle bugün Minecraft server almayı göstereceğim AxiTR'den. Ee, bunu bilmeyen arkadaşlar için bunu çekiyorum. Hadi başlayalım. Buraya kamera oyun seçin diyor burada. üç tane oyun seçme şeyi var. Multitef, Auto, San Andreas Multiplayer gibi şeyler beyler bunlar. Bu M T A beyler. Burada San Sa, Sa, Sa M P mi öyle bir şeydi. S A P evet. Bu da Minecraft arkadaşlar. Devam et diyoruz. Ve burada iki adet port seçeneği var beyler. Burada port aldığınızda yanında şey vermiyor. İki nokta üst üste koymuyor. Ee, domain aldığınızda iki, iki nokta üst üste koymuyor. Ama bunu da koyuyor. Biz zaten port al-, domain almayacağız. dört kişilik üç liralık alayım bir aylık. Sunucuyu kiraladıktan sonra beyler sunucu kiralanıyor. Ondan sonra beyler sunucuyu görüntüle diyoruz. Ve sunucuyu kur yazıyor arkadaşlar. Biz buradan Factions'ı seçelim. Diğer Faction server kuracağız. Factions'ı seçelim beyler. Ya da Avatar'ı seçelim. Sunucuyu kur diyelim arkadaşlar. Sunucuyu başlat dedikten sonra emin misiniz diye bir şey geldi karşımıza. Biz de eminiz dedik. Neden emin olmayalım? Şimdi hadi bakalım. Beyler kişi başına herhalde otuz megabayt falan bir şey düşüyordu. elli dört megabayt, altmış dört megabayt böyle bir şey düşüyordu. Ee, altmış dört megabayt düşmesi lazım. Oyun sürümünü değiştirdikten sonra beyler buradan bir yedi iki ve bir yedi dört sürümünü seçiyoruz ve tamam diyoruz ve server'ı durup durdurup yeniden açacağız arkadaşlar. Size server'ın, sonra server kurmayı gösterdim zaten size de. Ee, işte bu şekilde server'ın açıldığına emin olmanız için göstereyim. Biraz sunucu sildikten sonra bu sunucu silinmiyor beyler. Tüm pluginler falan şey siliniyor ama bu sunucu silinmiyor. Ee, burada e, şey bunu şeyden silmeniz lazım beyler. Pas, e, sunucu kurulmadı gösteriyor. Sunucu kur diyor sunucu sildikten sonra. Onun için beyler yanlışlıkla sunucuyu sildiğinizde yani serverınız elinizden gitmiyor. Sadece domain, her şey siliniyor. Buradan backup'tan yeniden yükleyebilirsiniz sunucu yedeklerinden. I P'mizi alalım hemen şuradan. Videoyu durduracağım beyler. Girdikten sonra yeniden size göstereceğim. Evet arkadaşlar. Ee, şu an server'a girdim. Eğitim alanıymış burası sanırım. Ee, bakalım ateş bükme eğitimi falan diyor. B C O S komutunu kullanın diyor, işte bir şeyler bir şeyler diyor. Bu şekilde yapıyorsunuz beyler. Eğitim bu şekilde. Yanımızda oyuncu yazıyor tabii ki yine. AxiTR pluginlerinin tamamında olduğu gibi. Atış eğitim alanı. Eğitim alanı da burasıymış arkadaşlar.
Ee, şimdi W A P'larına bakalım. Creative, W A P Creative Factions, değişik şeyler. Yani Factions bakayım neymiş, alıştı. Ee, bu şekilde beyler işte. Ee, bu videonun sonuna geldik. Yani bir tane adam girdi. <laughs> Bu videonun sonuna geldik beyler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar.